Herkese merhabalar. Demir eksikliği için harika bir salata tarifiyle karşınızdayım. Yapım aşamasına geçelim. Bir su bardağı haşlanmış yeşil mercimeği, bir tane doğranmış kapya biberi, bir tane doğranmış yeşil biberi, bir yemek kaşığı konserve mısırı ekleyip karıştıralım. Mercimeğin soğuk olmasına dikkat edelim. Güzelce karıştıralım. Ben tarifi çekeceğim için biraz sıcak mercimeğim. Doğranmış birer tutam maydanoz ve dereotunu da ekleyelim. 4-5 adet küçük doğranmış çeri domatesi de ekleyelim. Ardından karıştıralım. Tüm malzemeleri iyice karıştırıp sosuna ekleyeceğiz. Zeytinyağı, limon suyu, pul biber, karabiber, tuz, kekik, nane, sarımsak, kimyon. Sarımsağı ezdim. O şekilde karıştırıp salatamızın üzerine ekleyelim. İsteğe bağlı nar ekşisi ekleyebilirsiniz ama ben onu tercih etmiyorum. Bol limon suyuyla daha iyi olur. Bunu bir salata olarak da yapabilirsiniz, bir öğün olarak da yapabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte salata kaselerine doldurup servis yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.